Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir soru kalıbı arkadaşlar. Y artı 3x eşittir 12 denkleminin belirttiği doğru ile x ve y eksenlerinin arasında kalan üçgensel bölgenin alanını soruyor. Şimdi öncelikle yapmamız gereken bu doğrunun grafiğini çizmek arkadaşlar. Şimdi y artı 3x eşittir 12'de. Önce ne yapacağız? Y'ye 0 verirsem arkadaşlar burası gitti. 3x 12 eşitse x buradan ne gelecek? 4. Yani x 4 noktasından geçiyormuş bu doğru. Sonra x'e 0 verirsem burası gitti. Y eşittir 12 olur mu? Olur. Yani burası da kaçmış? 12. O zaman bu doğrunun grafiği arkadaşlar şu şekilde gitmiş olması biraz yamuk yumuk oldu ama bu şekilde olması gerekiyordu. Şimdi diyor ki x ekseniyle ve y ekseniyle sınırlanan bölge. Aha işte burası değil mi arkadaşlar? Burası. Buranın alanını soruyorsa tabanına 4'te, yüksekliğine 12'de ya da dik üçgendeki dik kenarları biliyoruz. Ne yapacağız? 12 çarpı 4 bölü 2'den 48 bölü 2'den arkadaşlar 24 birim kare olarak bulabiliriz. Tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.